Yaz gelmişken dudaklarımız parıl parıl parlamasın mı kızlar? 4 tane uygun fiyatlı gloss önerisiyle geldim. Bir yaz beni keşfedene kadar her gün video diyorum serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Dudak parçalarımı göstermeye geldim. Sizin sürekli kullandığı 104 karamelle çerçeveleyeceğim. Hepsini tek tek size göstereceğim. Yani sürerken en zorlandığım dudak kalemi olabilirsin ama renginden dolayı yapacak hiçbir şey yok. Rivelas markasının içinde mavi yansımaları olan bu arasını deniyoruz. Yani o kadar güzel parlıyor ki ne diyebilirim. Gerçekten çok güzel. Bir ağdalanma, bir yapışkanlık yok. Ama ağırlık hissiyatını çok yaşıyorsunuz. Ama şu görüntü için katlanılabilir mi? Evet, katlanılabilir. Flormar'ın 03 numaralı bu gloss'unu kullanacağım. Aplikatör olarak en beğendiğim aplikatörlerden bir tanesi. Her kızın makyaj çantasında olduğu bir gloss olduğunu düşünüyorum ama yine de göstermek istedim. Ağdalanma ve bir yapışkanlık hissi yok bu arada ama yine bunda da ağırlık hissiyatını yaşıyorsunuz. Ama yine dediğim gibi görüntü için katlanılır mı? Evet, katlanılır. Gerçekten çok güzel. Bu arada kokusu da çok güzel. Pastel markasının Plump serisinden 209 numaralı bu kırmızı rengi deneyeceğiz şimdi. Dolgunlaştırma etkili bir gloss. Ya ben bunu gerçekten çok seviyorum. Kırmızı renk benim en sevdiğim renklerden biri ama dudak da gerçekten çok zor bir renk bence. Ama yine de bu gloss gerçekten çok güzel. O yüzden göstermek istiyorum. Renginin göründüğü biraz bol bol. Bunun aplikatörünü sevmiyorum. Çok fazla büyük. Diğer ürünlere göre aplikatörü gerçekten çok fazla. Böyle cesaret isteyen bir rengi sürerken gerçekten çok zorlanıyorum. Bakın mesela şöyle yaptığım zaman şöyle kayıyor yani. Ve bu biraz gerçekten sıkıntılı. Aplikatörü en azından bu renklerde cesaret isteyen ve bu tür daha yoğun renkli olan şeylerde bence değişmeli diye düşünüyorum. Ağırlık hissiyatı yaşamıyorsunuz. Çünkü öyle bir yakıyor ki onu hissetmiyorsunuz yani. Tabii ki dudağa dolgunlaştırma etkisi hafif belli oluyor. Çok çok hafif, çok yüksek değil. Gayet güzel ama aplikatörde dediğim gibi bir sıkıntı var. Pastel'in yine Plump serisinden bu sefer numarası yazmıyor. Şaka mı? Bu rengi kullanacağız. Onun da rengi bu şekilde. Yani böyle tint sürmüşüm de üzerine hafif böyle şeffaf bir gloss geçmişim gibi bir vibe'ı var. Bunun aplikatöründe bir sıkıntı yaşamıyorum çünkü rengi böyle tamam veriyor okey ama çok yoğun bir renk değil. Her yerime bulaşınca çok kötü duran bir renk olmadığından dolayı hepsi tam şeffaflık bırakıyor, hafif sim bırakıyor yüzümün bir taraflarında. Bunlar gerçekten güzel duran bir gloss. Yapışkanlık bir ağdalanmalık da yok zaten. Göstereceğim 4 tane uygun fiyatlı ürünler bu şekildeydi. Bir de bunun orta ve pahalı versiyonu yapmak istiyorum. Ama tabii siz isterseniz onu anket olarak işaretlerseniz sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay.